Helal helal.
Kir tutmaz, sil desen silemez, sus desen
Ben ne bileyim, ben seni izledim amına koyayım, A'da bitti oyun.
Serhat Kayseri yolculuğu.
Sen niye A'nın midine gidiyorsun birader?
Kayseri'nin temsilcisiyiz.
Ayıp amına koyayım. A'ya giren etek giysin. Yalan.
Ah bu kalp unutur mu unutmaz, kar beyazdır ama kir tutmaz.
Oo.
Dön desen dönemez, yine de kin
Damla ve Zülal kardeşimizi ziyarete Kayseri'ye gidiyoruz.
Ay!
tutamaz.
90 kilometre falan kaldı.
Ah bu kalp unutur mu unutmaz, kar beyazdır ama
Ne oldu, rahattır
Benzinimiz de bayağı az.
kir tutmaz.
amına koyayım.
Son sürat gidiyoruz.
Sil desen silemez, sus desen susamaz.
34. Adam sizi pusuyor kanka. O korkak orospu çocuğuna bak ya. O şerif var mı şerif? Bizde şerif. Ay ya ay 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 ya, alamadım amına al. Eyvallah.
Ceza mı bu çektiğim çile mi?
Ama şarkı eksik. Bak Berat.
Kanka Spotify'dan dinliyor.
Şarkı playlist hazırlamamız lazım.
He, onu ayarlarız. Onu ayarlarız.
Şey var, ben şey istiyorum. Yaprak gibi dökülüyorum.
Ha, Hatay'a giderken <laughs> şu an İlberno'ya video çekiyorduk da kanka.
He. <laughs> Orası neresi? B.
Onu ekleyelim.
Aa, terörist yeri. Geliyorum. Adam Şırnaklıymış lan. Terörist piç.
Ya ne alakası var şimdi? <laughs> Allah Allah.
Ha, azıcık ırkçıyım, yanlış anlaşılmaz.
Ha, azıcık.
Azıcık azıcık ufak ırkçılık.
Bak bu videoda
Ben bu arada puf kapaklarının orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum.
uçak tekerlekleri.
Sağda sağda sağda.
Kutuptayım, üşüyorum. Ceza benim, çekiyorum ne
Ben orada Şırnak Dağı'nın orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum. Bunu söylemiş miydim?
Ya arabayı stop ediyordu az daha.
Ha, niye o kadar konuyu çevirmeye çalışıyor?
<laughs>
Adamlar FF verdi. Ben böyle onu sikerim baba, oynamam bir daha.
Şimdi var ya Efe.
Valorant'ın orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum. Ha, efendim?
Bu video patlar mı bilmiyorum. Gerçi kimse izlemiyor ama izlerse bizi bayağı linçleyecekler ha.
Ben vallahi bizi linçlerin orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum.
Ben de.
Ha, götü yiyen gelsin baba. Sultanbeyli Ümraniye. Fark ederse terk kahrolayım.
Orası öyle. Kayseri'ye 19 kilometre kaldı.
<laughs> Oğlum bak benim şey ilişkiler feministlere ilişkiler amına. Ben feministlerin burada orospu çocuğunu da düşünüyorum. Onu söyledim mi ben?
Ben de feministlerin orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum. Ben John Cena'nın da orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum o.
Yarrağımı yesinler. Ve <laughs> ya kanka hayallerim yıkıldı. Onu ben gördüm biliyor musun?
Ya orospu çocuğu değil.
Çok üzüldüm ya. Çünkü abi idolüm de orospu çocuğu anasını sikeyim onun ben ya.
Benim de idolümdü ya. Kafayı yedim ya.
Bak o videoyu gördüm. Hataylı var ya bizim Efe.
Evet.
Düz arazisi olan. <laughs> Bak. Ona bu ses kaydını attım bak. Baba. Geldi mi ses?
Hayır.
Ananı sikeyim, niye gelmedi?
Bana WhatsApp'tan iletsene dinleyeyim.
Dur atayım.
Şu anda
Nasıl oğlum, ben Instagram'a attım. Bunu nasıl atacağım ben şimdi ya? Dur mikrofon hassasiyetini açayım. Bekle geliyorum ben.
tamam. Kayseri'ye kesinlikle bu arada Zülal ve Damla kardeşimizi ziyarete geldik. Mehmet ve Tuna orospu çocuğudur. Onları ziyarete gelmedim. Onların anasını sikeyim. Hatta şu ikisinin de Mehmet ve Tuna olduğunu düşünüyorum. Orospu çocukları yarak gibi yürüyorlar. Onların olduğunu düşünüyorum. Onların orospu çocuğu olduğunu da düşünüyorum. Normalde daha önce Kayseri'ye geldim bu oyunda haritada. Bir tane beyaz araba vardı. Bana makas attı orospu çocuğu. Makas attığı için ben onu Sivas'a kadar kovaladım. Hatta haritadan şöyle göstereyim. Bakın Sivas'a kadar kovaladım. Geri geldim. O yüzden yok, video biraz şey oldu diye kapattım. Ya usta ben Kayseri'ye geldim de ben şu an
Bu olmuyordu ya. İyi de bir şey yaptım. Hayır yaptım da işte. Komik olacak yapmadım.
Tofaşım da şu şekilde.
Bana DLC'nin şeyini atsana linkini.
Bir dakika.
Hani parayı sana verdiğine yanlış anlaşılmasın.
Evet, Kayseri turu bu kadardı. Zaten küçük yapmış oyunu orospu çocukları. Bugünkü videoda bu kadardı. Görüşmek üzere. Ya hatta bir daha da görüşmeyelim amına koyayım. Bay bay. Mehmet'le Tuna da orospu çocuğudur bu arada.